Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Doors oynuyoruz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımızın ilk videosu, başlayalım. Evet. Buradan arkadaşlar ben el feneri almayı tercih ediyorum. Niye? Ben de bilmiyorum. Çok işime yarıyor. Fenerle etrafı görüyoruz. Burada paraları alalım arkadaşlar. Oynadığımdan oyuna biraz bayağı aşinayım. Oyunu bitirmeye çalışacağız, evet. Şuradan anahtarın alındığını biliyorum arkadaşlar. Hemen alalım anahtarımızı. Evet. Paramızı alalım. Paralar önemli. Evet, buradan ilk kapımızı açtık. Haydi bismillah. Uğurlu gelsin. Evet. Şu tablolara bakalım. Tablonun adı Kadranlar. Değişik bir tabloymuş. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Gidelim. Hangi canavarlar gelecek acaba? Yağmurlu bir günde. Biz niye oteldeyiz bilmiyorum. Dördüncü kapı. Çok hızlı ilerliyorum gibi. Daha dördüncü kapıdayız. Beş. Beş. Yalancı kapılar da vardı arkadaşlar. Beş. Dört. Şuradan paramızı alalım. Altıncı kapı. Anahtarlı kapı. Biraz zamanımızı alacak ama maymuncuğumuz da yok. Bakalım. Nerelerden, nereden çıkacak anahtar? Kaçıncı kapıdaydık onu da unuttum. İnşallah yalancı kapı yoktur arkadaşlar. Evet. Yokmuş. Bir tane kapı varmış. Ama anahtar nerede? Anahtar da saklıyorlar, hiç bulamıyoruz ya. Yok, anahtarı harbiden bulamadık. Anahtar nerede? Bu kapıda galiba. Yo. Bunda mı? Aa, bunda da değil. Abi anahtarı nereye koydunuz? Bu mu? Hayır. Burada mı? Kesinlikle burada. Burası son. Buradan paramızı alalım. Burada galiba. Pilimizi alalım. Burada da yok. Ee, hocam anahtar nerede? Ben de aha, anahtar oradaymış. Mavi ışık geldi. Aa, üstündeymiş. Ben bunu nasıl görmedim? Evet. Gidiyoruz gidiyoruz. Bu otel acaba kaç katlı? Çünkü merdivenler var. Bilmiyorum. Bütün çekmeceleri açıyorum. Evet, pilimizi alalım. Sekizinci kapıya geçelim. Canavarların gelmesi yakındır.
Pilimizi yine alalım. Pilce bol bol pil veriyor bakalım. Evet. onuncu kapıdayız. Artık o kadar çok aşina olduğumdan kapıların hani nasıl bir odalar olduğunu da biliyorum. Bakalım. Yok, hala ışıklar sönmedi. Işıklar söndüğünde dolap bulmamız lazım. Yoksa Allah! Gördüğüm halde nasıl kork- korkmayı başardım? Bilmiyorum. Korktum yani. Gör- <laughs> gördüğüm halde korktum. Tabloların ismi sokak lambası. Kesin bu kapıyı açtığımızda arkamızdan canavar gelecek. Rush denen bir canavar. Dolaba girmezsek bizi öldürüyor. Bilmeyenler için kısa bir özet. Aha! Işıklar gitti. Hemen dolaba girmem lazım. Ses geldiğinde girmeyi unutmayın. Bakalım. Aha geliyor. Hemen gir. Bismillah. Böyle bir canavardı işte. Işığımızı yakalım. Göremiyoruz önümüzü. Daha dümdüz gitti. Kaçıncı kapıdayız? on altı. Aa, en sevdiğim şeylerden. Kapılardan. Buradan çok güzel şeyler çıkıyor. İnşallah güzel bir şey çıkar bize de. Evet. Aha anahtar. Zaten anahtar burada mı? Bakalım. Vitamin çıktı. İşimize yarar hocam. Evet. Bu tablonun ismi neydi? Tablolara baka baka gidiyorum. Alfa. on yedi. Hadi bismillah. Evet. Bir de dolaplardan böyle çok nadir Jack diye bir canavar da çıkıyor. Sizi dolaba sokmuyor. Bilgilendirme. Evet. <clears throat> Basalım, belki bir şey yazar, yok yazmadı. on dokuz. Açal-, açalım ışığımızı. Yağmurlu bir günde. Neyse, aynı şeyi tekrar yapmayacağım. yirmi. Devam ediyoruz. Bütün tablolara bakacağım. Böyle canım istiyor. Aha yine vitamin. Vitamin bolluğu çekiyoruz. Bütün çekmeceleri açalım. Paramız beş yüz olunca haç almayı unutmayalım. yirmi bir. Fake var mı? Yok. yirmi iki. Acaba burası neresi? Hiçbir yerde görünmüyor. Evet. yirmi üç. Devam ediyoruz. yirmi üçteyiz. Evet, yirmi üçteyiz. Kesin fake kapı var. Aklımıza tutuyoruz yirmi üç. yirmi üç. Nerede yirmi üç? Alalım paramızı. beş yüz olunca paraları bırakacağım. yirmi üç. Paraları alalım hemen.
Zaten yirmi üç direkt karşısı galiba. Evet öyle. Öyle gördüm. Oo, paramız bir anda beş yüz oldu. Çok iyi. Paramız beş yüz oldu ama ben hala bakıyorum. Belki item item çıkabilir. yirmi üç. Aa! yirmi üç mü? Ha? Çok korktum. yirmi üç değil miydi? Ben yemin ederim yirmi üç diye biliyorum. O kapı yirmi üçtü galiba. Yemin ederim çok korktum. <laughs> Aklım gidiyordu. Oh, <laughs> çok korktum. Gerçekten çok korktum. Neyse devam edelim. Yüreğime iniyordu. Oh. <laughs> Neyse. Yakalandık yine bir canavara. Açalım. Aa, maymuncuk. İhtiyacımıza yarar. Böyle eğilelim. Basalım. yirmi beş. Sanırım o duymuştum. Koşan canavar kaçta ge- Koşan canavar kaçta geliyordu acaba? Hmm. Koşan canavar kaçta geliyor? yirmi altı. Aha. Bir şey geliyor. Bismillah. Ne geliyor? Hemen gir. Bismillah. Uy. Gitti. Açalım ışığımızı. Gidelim yollara. yirmi yedi. Evet. yirmi sekiz. Bu sefer gerçekten yakalanmayacağım. Harbiden yüreğime iniyordu. Heh, yirmi, yirmi dokuza gireceğiz. Işık mı gitti? Heh, tamam burada. Hadi be. Şey olsun. Ah be, olmadı. Sandık istiyordum. Sandık da çıkmadı. yirmi dokuz. Aha. Gözler geldiğine göre koşma yeri yakın. Koşma yerini iyi geçeceğim gibi. Ha. Allah'tan gözler var. Gözler ne oluyor? Pis dedi. Bismillah. Pis dediğinde de bu canavar geliyor arkadaşlar. Böyle gözler var. Gözler, ışıklar açılıp kapandığında gözler olunca canavar gelmiyor ama sanırım koşu yerine gelmiş bulunmaktayız. Bakalım bakalım. İnşallah kaçabilirim ya. Bu halının desenleri ne güzelmiş. Allah. Geldi. Hadi bismillah. Gel bakalım Steve kardeş. Gel gel, kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Kaç kaç kaç. Ben niye arkama bakıyorum? Kaç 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 sağmış. Kaç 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 kaç. Selamünaleyküm gözler. Evet. Burada ortaymış. Çok rahat ve sakin ilerliyorum. Çak bir beşik.
Kaçtım. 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 Sanırım ben birazcık oyunu çözmüşüm arkadaşlar. <laughs> Hiç korkmadan sanırım oyunu bitirebileceğiz. Vitamin üç tane oldu. Çok güzel. otuz sekiz. Bitireceğiz gibi. Yani inşallah bitirebiliriz bugün. Basalım. Aa, bir anda fullendi. Kaç? kırk. kırkıncı kapıya gireceğiz. kırk. Tam kırk burada. Orada belki bir şey de vardır. Sana Aa, yokmuş. Da var mı? Aa! Ya ben geç... Ya sırf şöyle geçtim diye ben yanlış... Ben niye böyle geçiyorum ki? Buradan dön dümdüz git ya. Gittik canavara kafa attık. Öyle bir derdim de yoktu yani. kırk. Hadi sandık. Hadi maymuncuğumuz da var hocam. Hadi. Aha çok iyi. Hadi. Oo, yine maymuncuk çıktı. Sevdim. Beğendim ben bu kutuyu. Kaçıncı? kırk birdeyiz. kırk bir. kırk iki. Bu oyunun yağmur sesleri nedense çok güzel. Işık gitti. Işık mı gitti? Kaç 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 kaç. Işık gitti. Canavar gelmiyor değil mi? Ha yok. Hemen açalım ışığımızı. Devam edelim. Kapımız kırk dört. Ses neydi? Ha. Bilmiyorum valla. Hala çekmecelere neden bakıyorum hiçbir fikrim yok. Galiba alışkanlık olmuş olabilir. kırk beş. Sanırım o kör canavarın yerine geldik. ellide mi? Galiba. Galiba ellideydi. Aa dur. Orayı açtığımıza göre hemen gidelim. Aa ilk defa ventli kapı bu arada. Ka- Kaç kapı geçtik? Bu kırk yedi falan olmuştur. Bayağı kapı geçtik. Evet. kırk altı. Aha geliyor. Kaç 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 kaç. Geri girelim direkt. Dur. Geliyor mu? Ha geliyor. Gir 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 gir. Allah'tan buna yakalanmamayı biliyorum. Yakalansaydım şu an oyun direkt bitmişti. kırk yedi. kırk yedi. Çok iyi. Ben, ya boş ver, ben açmayacağım. kırk sekiz. Aha. En sevdiğim odalardan biri olabilir. Böyle tabloları yerlerine koyuyoruz. Hop. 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 Bitti. Sanırım biraz hızlıyım. Speedrun falan yapmıyoruz. <laughs> kırk dokuz. Aha. Geldik. Bizim belalı tek göze geldik. Açalım, açalım. Aha, al al al. Fazla para, fazla para göz çıkarmaz arkadaşlar. Evet. Bismillah. Eğilerek girmeyi unutmuyoruz. Eğildiğimizde bizim sesimizi duyamıyordu sanırım. Böyle bir şey var. Burada yapmamız gereken kitapları bulup kitaptaki şifreyi çözebilmek. Hadi bismillah. Bismillah deyip başladık şimdi. Hmm. Kitapların yanına geldiğimizde ses duyacağız. Mesela bak burada bir tane kitap var. Alalım hemen. Başka var mı? Burada yok. Tek gözlü canavara dikkat edin arkadaşlar. Onun için o yukarı gidip siz buradan da gelebilirsiniz. Karşı taraftan da geçebilirsiniz. Fark etmiyor. Yakalanmazsanız iyi yani. Evet. Sayfamızı alıyoruz. Buradan kitapları bula bula buradaki şifreyi çözeceğiz. Evet. Şimdi figür kardeşimiz nerede? Oraya gitti o. Sakin davranmayı unutmayın. Oradan bağırıp geri dönecek şimdi. Evet. Burayı da araştıralım hemen. Burada yok, burada yok, burada yok. Sanırım orada bir tane vardı. Yokmuş. Karşı tarafta olabilir. Evet, buradan figür şimdi yukarı çıkacak arkadaşlar. Oyunu bildiğimden çok korkmuyorum artık. Evet, bunu da alalım. Arkadaşlar sevdiyseniz bin kapılı Rooms'u da geçeceğiz. Bitireceğiz beraber. Tabii severseniz like atarsanız devam edeceğim. Orayı da bitirmeye çalışacağım. Orası da bayağı zormuş galiba. Öyle duyumlar aldım. Burada yok. Sanırım te- sadece yukarıda kaldı arkadaşlar. Bakalım figürümüz nerede? İsmi de figürmüş. Bir kaçalım kaçalım. Arkadaşlar burası bug'lı yerlerden şurası. Ama yapmayacağım. Bak figür geliyor arkadaşlar. Burada kalktığınızda gelemiyor. Gelemiyor. Evet evet gelemiyor. Burada yukarı çıkıp şey gelemiyor. Bug'a giriyor. Ama şimdi geliyor. <laughs> Kaçabiliriz şimdi. Hemen şuraya alalım. Burası kör noktamız arkadaşlar. Buraya geçtiğimizde figür bizi yakalayamıyor. Gerçekten şuradan gidecek, şimdi geri dönecek galiba. Şuradan da geçiyor arada. Bak mesela buradan geçti. Sakın korkmayın. Burada durduğumuzda buraya gelemiyor. Şimdi o aşağı indi. Hızlı davranmamız lazım. Kitapları alıp şifreyi çözmemiz lazım. sekiz sıfır. Beşgenimiz var. beş oldu. beş yuvarlak. beş yedi. Hemen girelim. beş yedi.
beş yedi. Güzel. beş yedi. Sonuncusu kaç? Sonuncusu beş yedi yıldızmış. Yıldız nerede? Oha, o kadar girdik yıldızı bulamıyoruz. Ciddi misin? Aa, yıldız nerede? Oha. Ben bitirdim sandım. Yıldız yok. Şimdi çok tehlikeli bir hal aldı işte. Aşağıda mı yukarıda mı göremiyorum bile. Allah Allah, nerede ki? Hiç görmedim bile. Aa, aşağıda bırakmışım. Arkadaşlar şurası kör nokta. Buraya geçtiğinizde size dokunamıyor bile. Evet, dokunamadı. Allah Allah. Kitap nerede? Aa, kitap yok. Buraya bayağı baktığıma eminim. Orada bir... Aa, nasıl bakmadım oraya? Oha. Oralara kadar, hatta oradan başladım. Garip. Yukarı bile bakmamışım arkadaşlar. Evet. Devam edelim. O yukarı çıkıyor. Kaç? sekizmiş o da. Hemen bir tahmininizi basalım arkadaşlar. Zaten yakalayamaz o bizi. Kaçalım kaçalım. Arkadaşlar buraya girdim, çok tehlikeliydi. Korktum. Fazlaca korktum. Sonuncusu sekizmiş. Hemen bitirelim oyunu. sekiz. Güzel. Heh. Görüşürüz figür kardeş. El salladım. <laughs> elli iki. Aha. Geldik bizim Jeff Shop'a. Selamünaleyküm Jeff kardeş. Ne yaptın? Müziği değiştirebiliyoruz mu?
Arabam
Değiştiremiyoruz. Hemen alıyoruz paramızla. üç yüz kırk kaldı. Basalım şuraya. Bir de hastaneli yerde böyle değişik bir kapı var. Onun için de bunu alıyoruz. Hastane kapısı gibi böyle farklı bir yer var. elli üç. elli dört. Daha koşu yok. Yok, koşu sanırım yok daha. Bu uzun koridorlar çok değişik. Güzel gibi geliyor, bilmiyorum. Evet. elli beş. Aha, fake kapı. Fake kapılar geldi. elli beş, elli altı. Oo, farklı bir oda. Bu odayı hiç görmemiştim. Değişik bir oda.
Evet, elli yedi. Aha, göz geldi. Arkadaşlar buna da bakarsanız size hasar vuruyor. O yüzden yere bakarak gitmeyi unutmayın. Böyle baktığımda hasar... Aha! Fake'ini bulamadım. Baktığınızda hasar vuruyor böyle. Canımız da olmadı. Keşke bakmasaydım. elli sekiz. Evet, devam ediyoruz. elli dokuz. Yerde. Yerde anahtar. Çok değişik. İlk defa gördüm. Hep çekmecelerde falan olurdu. Bir farklı oldu. Arkadaşlar bir de şöyle bir bilgi vereyim size. A veremiyorum. İki tane kapı varmış. Ben neden bakmadım ilk? Böyle baktığınızda ilk baktığınızda kapının numarasını gösteriyor. Sonra fake kapı olduğunda bu yazılar siliniyor. Aklınızda tutmanız gerekiyor. Mesela ben aklımda tutmadım. Ama şöyle bir şeyimiz var. Canavarın sesini duyabiliyoruz. Onun için yani basit. Şöyle bir duyalım bakalım. Geliyorum sesi. Bak mesela buradan böyle kapıya vuruyormuş gibi bir ses geliyor. Bu demek canavar olduğu anlamına geliyor. Devam edelim. Devam etmeyelim aslında. Bir şey zaten anahtarımızı aldık. Altıncı, altıncı kapı var. Yok, altıncı değil. Devam ediyoruz. altıya basacaktım. altmış. Aha, canavar geliyor. Hemen burada duralım. Hemen girelim. Hacımızı kullanmayalım boşuna. Direkt karşı tarafmış. Böyle rush geldiğinde de doğru kapıyı gösterebiliyor. O siyah dumanlı şeyimiz, canavarımız Rush ismi. Devam edelim. Evet. Basalım gidelim. altmış birinci kapıdayız. Trabzon'du sanırım. Buradan Trabzon'a selam. altmış iki. Ama gerisini bilmiyorum. altmış bir bitti. <laughs> Evet. Bakalım bakalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen durdurup yorum atıp like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bilgilendirme. Hep de bilgilendirme. altmış üç. Bu kapı, burası da ölüm arkadaşlar. Yani burada hiç bulunmuyor. Gerçekten çok zor bir yer bura. Çok kafam karışıyor mesela. Aa, oradaymış. İşte kafam karışmadı. Bir anda tak diye bulduk arkadaşlar. Çok güzeldi. Devam edelim bu taraftan. Ama burası gerçekten bazenleri hiç bulunmaz şalterler oluyor. Biz bulunur şalterlere geldik. Güzel.
Burada değilmiş. Burada bin kapılı odanın sesi vardı arkadaşlar. Bin tane kapıyı siz isterseniz geçmeyi de deneyeceğim arkadaşlar. O da sonraki video olsun. altmış dört. Evet, devam edelim. Aa, dur, pardon. Dur, ben bin kapılı odaya girmiyorum ki buraya. Neden girdim ben de bilmiyorum. Orada da arkadaşlar işte bin kapılı özel bir rooms var. Orada da bin kapı var ve çok daha zor canavarlar var. Oraya nasıl geçeceğim bilmiyorum. Siz isterseniz tabii. Evet. Buradaki aldığımız şey burada. Anahtar. Anahtarı şu göze doğru yapıyoruz. Kapı açılıyor. Burası da şu bitkiyi, burayı açtığınızda şu bitkiyi yemeyi unutmayın. Buraya bastığımızda böyle küçük hasar, canavarlar küçük hasar vurduğunda böyle sizi yavaş yavaş canınızı geri dolduruyor. Burada da güzel paralar vardı. dört yüz altmış beş paramız varmış. Girdik altmış altıncı kapıya ve canavar geliyor. Canavar geliyor. Evet. Hemen girelim. Güzel. Güzel de. Devam edelim. altmış yedi. Şimdi ışıksız odalara geçtiğimizde çok zorlanacağız. Ama daha ikinci Seek var. İkinci Seek'i de geçeriz inşallah. altmış sekiz. Artık bakmayacağım. Kendimi tutmam lazım. Bütün çekmecelere baktım yani neredeyse. altmış dokuz. altmış dokuz. altmış dokuz. altmış dokuz, altmış dokuz. altmış dokuza gireceğiz sanırım. Ben de maymuncuk var ya. Hiç uğraşmasam mı? Şunu açalım hemen. Aa, bir dakika, buradan ses geliyor. Bu değil. Son anda fark ettim. Yoksa açıyordum bu kapıyı. Çok tehlikeli. Canavar da ne zaman çıkacağı belli değil. Buradan açalım maymuncuğumuzla. Açalım. Göz geldi arkadaşlar. Gözlü odalarda korkmamıza gerek yok. Arkamızdan canavar gelmeyecek. yetmiş bir. Hayret, hala o uzun odalardan biri gelmedi. Bu Seek koşusu daha zor arkadaşlar. yetmişinci kapıya kadar geldiğimiz için.
Basalım basalım. Basalım. Anahtarımız burada. yetmiş ikinci kapı. Devam ediyoruz. yetmiş iki. Açtık. Aha geldik. En zor C koşusu. En zor C koşusu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Geldi bizim canavar. Toprağın yerin altından çıkıyor, öyle bir şey. Koşalım koşalım koşalım. Burası çok zor arkadaşlar. Böyle isteyen vitamin basabilir. Ben bildiğim için hiç vitamin basmıyorum. Düz. Sağ mı? Sağ. Güzel. Sağ mı? Düz. Düz. Güzel. Güzel ya, kolay gidiyor şu an. Sol, sağ, düz. Güzel. Kolay şu anlık. Aa, çok kolay geçtik. Çok güzeldi. İlk videodan da oyunu mu bitireceğiz acaba? Bitirebiliriz belki, bilmiyorum. İlk, ilk videodan oyunu bitiriyoruz. Değişik. yüz kapıya kadar gelmeyi planlıyorum ama. Ölmezsem. seksen. Kapı kendi açıldı. seksen bir. Bitirmeye çalışacağım oyunu. İnşallah bitirebiliriz. Sanırım canavar geliyor. Evet, hemen girelim. Sağ solu belli oluyor. Şimdi yakalar makalar bizi. Çıkalım şimdi. seksen iki. Arkadaşlar o siyah canavar geldiğinde de buraya girip oyunu bug'a sokabilirsiniz ve ona fake atabilirsiniz. Dolap bulamadığınızda. Böyle değişik yerler var. Evet. Basalım. Buna da basalım. Basalım basalım. Güzel. Yine vitamin çıktı. Vitaminimiz üç oldu. Şu ana kadar hacı kullanmadık. Kullanmayacağız da galiba. seksen dört. İyi geldik. seksen dört. seksen beşe gideceğiz. Kapının yüzü değişti bir yandan. seksen dört, seksen beş. Silindi yani sayısı. seksen dört. seksen beşe girecektik. Evet. Yok seksen beş. Orası seksen dörtmüş. seksen beş. Güzel. Devam ediyoruz. Artık karanlık odalarda değil de. seksen altı. Çok iyi gidiyoruz şu an. Ben bitirmek istiyorum. İnşallah bitirebiliriz. Arkadan rush gelmezse. Arkadaşlar şimdi çok tehlikeli bir yaratık geliyor. Bunun için sadece girip çıkmamız lazım. Çok tehlikeli bir yaratık. Hatta bunun için ben direkt bunu kullanmak istiyorum. Böyle arkadaşlar bunu böyle yerin altına götürebilirsiniz.
Çok güzeldi. Böyle hac aldığınızda böyle canavarları yerin altına götürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama mesela keşke kullanmasaydım. O geldiğinizde, geldiğinde arkadaşlar haç olmadığında iki kere gelip gidiyor. Ee, çıkıp geri girmeniz lazım. Çok değişik bir yaratık. seksen dokuz. Işıklar gitti geldi. Canavar yoktu herhalde. Çok güzel bir yer burası da. Dışarı çıktık yani bir anda. Burada gizli item gibi bir şey görmüştüm. Sanırım öyle bir şey gerçek değil. Gerçek mi bilmiyorum. Devam edelim. Şimdi en tehlikeli odalara geldik. İnşallah ölmeyiz. Evet. Devam ediyoruz. doksan. Geldik. Yerlere bakalım. Canavar yoktur herhalde. doksan bir. Bir yerlerde de kapan var. doksan iki. Çok yağmur yağıyor. Hiçbir şey duymuyorum şu an. Gerçekten hiçbir ses duymuyorum. Yani inşallah duyarım canavar gelirse. Şu an duyar mıyım bilmiyorum. Çok konuştum. doksan dört. Hayır! Olamaz ya. doksan beşe kadar geldim. Nasıl öldüm? Şu an çok şaşkınım. Niye böyle bir şey oldu hiçbir fikrim yok. Oysa ki duyabilirdim ama du- duyamadım. Böyleydi. İlk videomuzda da bitiremedik. Bitirmek çok istiyordum ama bitiremedik. Sağlık olsun. Burada videoyu kapatalım o zaman. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.